Ali Ustam kolay gelsin, hayırlı sabahlar.
Teşekkür ederim.
Bugün ne yapıyoruz Ali Ustam?
Bugün ne yapıyoruz? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir haftadır özel işlerim vardı. Kendime izin verdiydim. Video yükleyemiyorduk da. Bugün bir tane 5 ileri şanzıman açtık. İlk önce herkese hayırlı işler dilerim. Allah herkese hayırlı helalinden bol kazançlar versin.
İnşallah Ali Ustam.
Bak buna ne olmuş Farukcuğum?
Ne olmuş Ali Ustam buna?
Bak bu civatalar gevşemiş. Bu civata düşmüş. Buraya pencere açmış.
Evet Ali Ustam.
Yani bu hata ne biliyor musun Farukcuğum? Şu rulmanı kim değiştirdiyse arkadaş, ben kimseyi kötülemiyorum.
Evet Ali Ustam.
Karalamıyorum. Karalamak bize yakışmaz.
Tabii.
Yaşamak için öldürmek de hayvanlar aleminde olur. Ben bildiğim, öğrendiğim tecrübemi paylaşmaktan onur duyuyorum. Çok da arayanım oluyor, çok mail atıyorlar. Elimden geldiği kadar cevap yazmaya çalışıyorum. Koltuklarım kabarıyor inan. Koltuklarım kabarıyor. Keyif alıyorum. Bu niye böyle olmuş derlerse, bu rulmanı değiştiren arkadaş eğer bu civataları sabitleyici yani noktayı koysaydı bunlar gevşemezdi.
Evet Ali Ustam.
Sen bunu 50 defa sık, 50 defa sık. Noktayı koymazsan bu civatalar gevşer, düşer. İyi ki dişlileri kırmamış bak.
Sadece
Sadece burada var. Dişlilerde hiçbir şey yok. Görüyor musun Tarık'cığım?
evet Ali Ustam.
Rulmanı çok iyi. Buna bir kapak değiştireceğiz. Güzelce yıkayacağız. Keçesini değiştireceğiz. Şanzıman yağını değiştireceğiz. Tertemiz takacağız. İnşallah müşterimiz de güle güle kullansın.
İnşallah Ali Ustam, elinize sağlık şimdiden.
Ben şov yapmıyorum. Olçumluğu sevmem diye herkese söylüyorum. Türk'üm doğruyum, şişko bağırıyorum oğluyum. Bildiğim, öğrendiğim tecrübelerimi paylaşmaktan onur duyuyorum. Abonem arttıkça alt ileri şanzımanlar, bildiğim ne varsa bu ilmin sonu olmadığını bütün tamirci arkadaşlar bilir. Bu ilmin, sanatın sonu olmaz. Bunu ben biliyorum diyen herkes yanılır.
Evet.
Yanılmayan, düşüp kalkmayan bir yüce Allah. Değil mi Mustafa'cığım? Çok mu üşüdün kuzum? Şapkanı neden örttün kafana?
Soğuk abi dışarı.
Soğuk değil mi? Kaloriferlerimiz yanıyor ama. Dolayısıyla inşallah bir haftadır video paylaşamıyorum. Bugün böyle enteresan arızalar çıkarsa enteresanları, herkesin bildiklerini değil de
Gün içerisinde paylaşın.
Daha çok bilinmeyen arıza.
Bilinmeyenleri, benim de bilmediğim bir şeyler varsa paylaşsınlar. Yani ne olacak değil mi? Allah herkesin rızkını, nasibini ayrı ayrı yaratır.
Tabii Ali Ustam.
Belki buraya bir müşteri bu delikanlının rızkı için, nasibi için geliyordur. Öbür müşteri başkasının için geliyordur. Yani rızkı Allah verir. Allah alır.
Haklısın Ali Ustam.
Düşüp kalkmayan yüce Allah.
Şimdiden elinize sağlık.
İnşallah yapalım, bitirelim, müşterimiz de güle güle kullansınlar. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı işler dilerim.
Hayırlı haftalar.
Hayırlı haftalar.